Servet yönetiminde sık yapılan hatalar. Uzmanlardan altın tavsiyeler şöyle. Günümüzde finansal özgürlük artık yalnızca yüksek gelir sahiplerinin değil, herkesin ulaşmak istediği bir hedef haline geldi. Ancak uzmanlara göre doğru planlama ve disiplin olmadan yapılan yatırımlar serveti büyütmek yerine hızla küçültebiliyor. Peki servet yönetiminde en sık yapılan hatalar neler? İşte uzmanlardan altın tavsiye niteliğinde öneriler. Ekonomistlere göre bireyler en çok plansız yatırım kararlarından zarar görüyor. Kısa vadeli fırsatların cazibesine kapılmak, uzun vadeli getirilerin göz ardı edilmesine ve büyük kayıplara yol açabiliyor. Bir diğer hata ise risklerin doğru hesaplanmaması. Özellikle borsa ve kripto varlıklarda tüm serveti tek bir alana yatırmak varlıkların hızla erimesine neden oluyor. Acil durum fonu olmadan yatırım yapmak da kritik bir hata. Beklenmedik sağlık sorunları veya iş kaybı gibi durumlarda bireyler portföylerini bozmak zorunda kalıyor. Ayrıca borçların görmezden gelinmesi servet yönetimini çıkmaza sürüklüyor. Yüksek faizli borçlarını kapatmayan yatırımcılar kazançlarını büyütmek yerine faiz yükünün altında eziliyor. Uzmanlara göre etkili para yönetimi için şu kurallar hayati önem taşıyor. Portföyünüzü çeşitlendirmek, acil durum fonu oluşturmak, vergi avantajlarını değerlendirmek, düzenli gözden geçirmek, profesyonel destek almak. Servet yönetimi bir yolculuktur. Servet yönetimi kısa vadeli bir kazanç arayışı değil, uzun vadeli bir yolculuktur. Planlı hareket eden, riskleri hesaplayan ve duygulardan arınmış kararlar veren bireyler yalnızca servetlerini korumakla kalmaz, aynı zamanda finansal özgürlük yolunda da emin adımlarla ilerler. Etkili para yönetimi yalnızca varlıklı kesimin değil, geleceğini güvence altına almak isteyen herkesin hayat planının bir parçası olmalı.